Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Minecraft'ın <laughs> bu serinin daha doğrusu son bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle sunucuda birbirimizden gizlediğimiz şeyleri anlatacağız.
Ama ondan önce bak benim size hediyem var. Gelin bir. Peşimden gelin. Size hediye, birine ceza olabilir.
Ne lan?
Dur. Yemeği olan var mı bu arada, onu da sorayım da.
Var.
Ver az versene abi.
Bende var.
Az versene. Canım yok. Koşamıyorum.
Al. <laughs> Evet, sen bana atıyor yemeği.
Tamam.
Arkadaşlar yeni
Tamam.
Gelin.
seri, siz bu videoyu pazar günü izliyorsunuz.
Gelin gelin. Ama bana
Biz bunu cumartesi çekiyoruz ve biz pazar günü yeni sunucuya başlayacağız. Bir gün önceden başlamak zorundayız. Ramazan biliyorsunuz pazartesi olduğu için.
Bak abi az daha git. Bak gelin. Şurada bekleyin. Burada bekleyin, tamam mı? Bak bekleyin burada.
Niye?
Az bekleyin burada bak. Gelmeyin, tamam mı? Peşimden gelmeyin. Tamam başla.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Bak hazır mısınız sürprize?
Evet.
Ama bak şimdi şu galeri var ya, oraya doğru bakın. Tamam bekleyin. Bana bakmayın.
Ya kesin düğme yaptı, ev patlatacak ya.
Yok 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 yok. Düğme falan yok. Bak dur, bakıyorsunuz mu galeriye doğru?
Evet.
Tamam bekleyin, hala bakın galeriye doğru.
Ahmetcan öyle ne oluyor ki?
Bakıyor mu galeriye doğru?
Evet.
Bak bak devam et.
Evet. <laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Bekleyin bak bak. Geliyor şimdi dur. Biraz uzun sürüyor. Bak bak oraya. Allah Allah, niye çalışmadık ya?
Patlayacak burası değil mi? Patlatacak.
Yok patlatmadım, bir durun. Bir şey yaptım da bir düzenek hazırladım. Bir şeyler çıkması gerekiyor.
He, yineleyici koymadın değil mi?
Neyleyici?
Yineleyici.
Yineleyici
Sinirleyici mi o ne?
Tek bir bası bak şu var ya elimdeki şey. Şu. Bundan koyman gerekiyor onun için.
Evet. Yo.
Evet. Yoksa tek kaç blok orada neresi?
işte
Tamam dur işte dur. Az bekle.
el gelmez öyle.
Hmm.
Tamam bir bekleyin burada, tamam mı?
Bir tane yanlış yap.
Gelmeyin. Tamam bekleyin orada bir. Bak gelme. Ben şey yaptım.
Dur benim az işim var, sen orada dur.
Git git. Bir şey hazırladım da şey olması lazım. Patlaması lazım. Ay patlaması diyorum. Bir şeylerin çıkması lazım.
<laughs> Evet.
Ahmetcan.
Evet.
Şey neydi lan? Sen de ekran kaydı açsana. Belki önemli bir şeyler olursa.
Açalım mı oluyor işte.
Aç da.
Abi anladığım şey yarı yoldan sonra gitmiyormuş o şey. Dur bakayım.
Açınca söyle bana.
Açtım.
Tamam.
Ha şimdi bakıyorsunuz mu abi oraya?
Şey sen köprüde dur Ahmetcan. Hem orayı sen çek, benim az işim var.
Bakıyorsunuz mu hala oraya?
Ahmetcan köprünün oradan
Tam bakın bak.
Bak, bakıyorum köprüye.
Oğuzhan'ın oraya doğru çeksene.
Geliyor, izleyin.
Oğuzhan nerede? Ha burada. Ha, ev patlıyor. Patladı.
Nereye patladı ya? Devam ediyor mu hala?
Evet.
Nereye patlıyor?
Su olduğu için fazla devam etmiyor.
Oğuzhan?
Lan benim ev niye patladı?
Ya o düzene göre çalışmaz işte, böyle çalışır. Video izleseydin görürdün.
Gerizekalı ne yaptı?
<laughs> Ahmetcan sen çektin mi oraları?
Oğlum, bu ev nasıl patladı?
Ahmetcan sen oraları çekmedin mi?
Lan burası niye patladı?
Ben düğmeye bastım ya bizim yaptığımız düzene. Sen çekmedin mi orayı?
Ha,
Düzenek mi yaptınız?
burayı çekmedim ben.
Ya Ahmetcan ya.
Ne düzeneği yaptınız lan siz? Ben aşağıya düzenek yaptım. Bütün evlere şey koydum.
Şunu da yakalım şunu da.
Aşağıya düzenek koydum. Bütün evlere şey koydum. Bassam patlar.
Gel Oğuzhan gel bak ben sana göstereyim, o düzene göre çalışmıyor gel.
Siz nerede yaptınız o düzeneği de benim yaptığımı nereden anladınız?
Gel. Sen yaptığını bilmiyorduk ki. Video izleseydin görürdün sen zaten.
Video mu çektiniz?
Oğlum dur, her yer patladı.
Oha, başka ev var mı?
Yok. Bak.
Benim yaptığım düzenek, bunu koyacağımızı ben bilmiyordum ya.
Ana merkeze mi geldi?
Bana niye yaptınız ki?
Hak etmedin mi sence?
Ay şerefsizler. Ben 2 saat uğraştım biliyor musun onu yapmaya?
Senin evin ön kısmı yok Oğuzhan.
Allah Allah. Ya sandıkları nerede?
<laughs>
Evet, çok komik.
Sen nereye patlatmaya çalıştın?
Çok komik. Şirin abinin eve bak bakayım.
Patlamış orası. Zaten evin altı maden ocağı gibi.
Ahmetcan abi görmüştür zaten patlarken. Çakma
Başka kimin var?
Yani
olan var mı bu arada?
Başka kimin var?
Çakma olan var mı? Çakma olan var mı?
ne için lazım?
Başka kime yaptın Oğuzhan?
Ben başka birine yapmadım. Yapıyordum. Yapmadım. Var mı?
Ama Ahmetcan bizimki tekte çalıştı lan.
Abi şey versene.
O kadar
Çakmak.
Sen nerenin kaydını aldın?
tek getir o kadar. Ben şuranın kaydını aldım sadece.
Çakmak versene.
Bir de şuradaki şeyi aldım.
Yok, çakmak yok.
Burada da vardı bir tane.
Çakmak var ya elinize, versenize bana.
Neyse şimdi sakladığımız olaylara gelelim bu bombalardan sonra. Mesela ben düşüneyim.
Tamam bir dakika bakacağım. Bana bir tane de şey verseniz ha, yemek var mı?
Ben söylüyorum ilk. Ben Furkan'ın yemeklerinden geçiniyorum kaç şeydir.
Dur dur az gel gel yanıma gel.
Neredesin?
Sen eve doğru gidelim.
Niye?
Gel sen görürsün.
Ya bu fotoğraf ne?
Ya TNT koyacak ya. Yapma. Neyse ki sunucunun save'ini aldım arkadaşlar. Belki gireriz bir gün.
Allah lan lan ne oluyor?
Neyse. Önemli eşyalarıma zararlar gelmemiş.
Şimdi geliyorlar. Ana Aksola da öldü.
Abi benim yukarıdaki iyi sandıklarım duruyor lan.
Birinin atı kaçıyor abla, birinin atı kaçıyor.
Aga be arkadaşlar bu video sunucuda 4 ay geçirdik ya. Ha ben öleceğim lan.
Oğlum ölmeyin.
Ben seni evi bu kadar patlatmamıştım.
Bana ne lan? Ondan önce de patlattım ben evi, kendim yaptım. Şimdi sırada Furkan abinin evi var.
Al ikinci kez yaktım lan deveyi.
Furkan abinin evi var. Dayı.
Deveyi bir kere daha yakacağım. Ya bak videonun amacı bu değildi. Sen ne yaptın ya videoya?
Aha sıkıştım.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor?
Harbi ya.
Ne patlatıyorsunuz öyle?
Buraları düzenlemeyin. Buraların fotoğrafını alırım ben.
Tamam şimdi Ahmetcan abinin evi en güzel olan, onu patlatmayacağım.
Aranaya gelsene de bir savaşalım sizinle.
Kalacak.
<laughs>
Sunucunun son evi olduğu için o kalacak. Ama kasap belki patlat.
Ah be. Sunucuda az mı zaman geçirdik ya?
Benim emlak ofisini patlatmasanız olur mu? En güzeli o.
Ya şimdi gizlediğiniz olaylara gelin. Patlama faslı geçti.
Şimdi geliyorum. Ben bu sunucuda herkesten illa bir şey almışımdır. Blok, o bu, şu bu.
Ahmetcan sen?
Ben yeni geldim oğlum. Benim bir şeyim yok.
Yok, sakladığın bir şey var mı?
Yok.
Ben en çok Furkan'ın yemeklerinden geçiniyorum son zamanlardır. Ondan sonra Şirin'e bütün düzenekleri ben yapıp herkesin üstüne attım. Şirin'e ev yaptım ama altını iki kere patlattım.
Oğlum.
Sen bu kadar TNT'yi nereden buluyorsun ya?
Ben var, bende. Ben çok şey yaptım. Sok yaptım her yeri patlatmak için. Allah!
Ya araba patladı ya.
Tamam, arabada zaten Şirin abinin adı yazıyordu. Hangi araba lan? Galerideki mi? Tamam, ben benim marketi patlatsam mı diye düşünüyorum. Şimdi ilk yapıtlardan biri ya. Ne yapsam? Yok yok, kıracağım.
Niye her yeri patlatıyorsunuz?
Bu patlattı, ben de patlatıyorum lan.
Tamam o zaman. Tamam patlatmıyorum ya, öldürme. Bari sunucunun son... Abi öldürme. Lan benim evi patlattın kaç kere, bir şey dedim mi, öldürme. Sunucunun son günü öldürme bari. Lan ölüyorum. Lan öldürme.
Neyse. Hadi anlatın daha başka ne saklıyorsunuz?
Yemek ver. Canım yok.
Ya öl ya, bir şey olmaz.
Ben seni öldüreyim.
Zaten sunucu kapanacak.
Lan yatağım yok.
Lan nereye gitti? Sonra gitti.
Spawn point'in yok muydu?
Çekmemişsin ki. Işınlanayım mı? Diyeceğim de nasıl ışınlanacağım?
Spawn point çekeceğim.
Komutum yok. Hadi eşyalarım gidecek. Gitmesin.
Ben diyeceğim.
Öl öl Oğuzhan öl. Ben seni öldüreyim dur.
Nasıl öleceğim? Beni öldür bakayım. Eşyalarım nerede? Lan öldürme, vurma. Aptal özürlü. Lan vurmasana.
Ay.
Lan vurma, vurma.
<laughs> Suyun önünde öldü. <laughs> Şaka şaka.
Vurma.
Dayanamam ben bu son gidişine. Alışamadım sensiz. Ha?
Ne oluyor?
Ya Oğuzhan sen benim yatağımı patlatmışsın.
Vurma.
Oyuna başlangıç yerine geldik.
Ben bir şey patlatmadım.
Ya benim spawn point'im.
Aa, bu eşyalar benim değil lan.
Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Arkadaşlar eşyalarımı aldım. Bu Avel göbürüsü.
Ya git öldürme. Yarım bıraktığın işi tamamlayacağım.
Belki Ramazan sunucusu açamayacağız. Siz niye şimdi hemen patlattınız her yeri?
Evini almadım zaten.
Ben patlatmadım.
Neyse en azından benim şey var. Yarım bıraktığın işi tamamlıyorum abi.
Ha. Evi değiştim.
Lan Emlak ofisine ne oldu?
Öldü.
Ya vurup durmasanıza.
Bakayım buraya lan.
Lan ben vurmuyorum, bana vurma artık.
Benim neyim kırıldı lan?
Aptal özürlü.
Kırarım kolunu. <laughs>
<laughs> Öyle mi? Ben çözmedim.
Canım yok. Dur dur. Spawn point. Ahmetcan nakarat meyvesi yiyor. Şirinin arılarını öldüreyim mi lan?
Düz patlatalım abi, patlatayım mı? Ahmetcan abi bak vurma, canım yok. Bir kalbim kaldı ya. Lan doğru doğru oynasanıza şu oyunu.
Çakmağım yok ya. Nasıl patlatacağız?
Bir tane daha var bende.
Bak sıkıp durmayın ya.
Oh yeah, oh yes mi deniyor?
Aa bana kim vuruyor? Bir kalbim kaldı.
Ben vurmuyorum. Ben Emre Ofisini patlatıyorum.
Sen bizi demir köprüsü görünce gibi da sandın herhalde.
Yapma. Vurma. Şirin abinin evine ne oldu lan?
Ahmetcan vurmasana ya. Kalkansız oynuyorum he, ona göre.
Allah Allah.
Aa.
Ulan neredeyim ben?
<laughs> Aman aman nereye geldik bir anda? Neresi burası?
Şimdi küp evleri patlatsam mı diye düşünüyorum.
Ormanın içindeyim.
Yenisini yaparız. Arabanın içinde mi?
Orman orman.
Ormanın içindeyim.
Ben de arabanın içinde diye zannettim.
Oğlum bu orman güzelmiş lan. Göl falan var.
Abi ne yapıyorsun ya? Bir dur. Ya düzenli bir şekilde patlatacağım. Karışıyorsun hemen. Vurma.
Aga be. Şimdi diğer sunucuda of ya, köy ara. Köylü büyü çıkar. Elmas set, netherite set. Hiç başımıza almayacaktık ya biz bunları. Şu farmın da bir işini göremedik zaten ya. Elitre bulamadık. Sonra.
Koordinat verseniz ya.
Ya Ahmetcan.
Çakmak taşımız var mı?
Boşver, videoyu kapatacağız zaten şimdi.
Evet.
Ah be, üzüldüm şimdi.
Çakmak versene abi.
Yok ki.
Nasıl yapacağız? Ahmetcan abi de var mı ki?
Lan bu ne ya? Mariana Çukuru.
<clears throat>
Hı.
Of of. Ah be.
Abi mahkemeye patlatmak suç mudur?
Evet. Zaten bir işe yaramadı ki ya.
Hiçbir şey yapmadınız ki. Bir kere yaptınız, onda da ben Şirin abi öldürdüm zaten, uçurdum.
Oğlum ne oluyor lan?
Kaçın kaçın. Patlayacağım şimdi, bir şey yok şimdi.
Aa.
Abi senin heykel kalsın ya. Apartmana gidiyorum ben şimdi.
Heykeli biz yarım saatte yaptık lan.
Apartmana gidiyorum. Boydan boya patlatacağım. Cam olmayan yere patlatacağım ilk önce.
Arkadaşlar sunucuya geri dönsek de böyle olmayacak yani, save'ini aldım.
Bunlar şey için. Patlatsana, ne yapıyorsun?
Dur. Ama bende şey var ya lan, dur. Yayla patlatayım.
Lan meşaleler var burada.
Çık lan çık.
Burada ayin mi yaptınız lan? Meşale var burada.
Beni niye vuruyorsun? Bak beni vurma. Benim yemeğim de yok ya. Lan vurup durma.
Ben yukarı ok attım, sana mı geldi?
Yukarı ok atacağım ben şimdi. Dur bir ya.
Aa, Oğuzhan eşyaların üstüne TNT düştü, Allah çarpsın.
Lan yola dursana çocuğum.
<laughs> Aa, yol buradan geçiyordu, doğru.
Lan dur.
<laughs>
Dur.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ah be. Üzüldüm ya.
Oha burası ne lan böyle?
Ya her yeri patlattı ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazlası için diyecektim. Bu sezon bitti. Ramazan olanı başlayacak artık yarından itibaren. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bu sunucunun artık sonuna geldik. Şöyle bak, kendime gelir mi ok? Görüşmek üzere. Bay bay.